Subaşı Sözlü Tarih Çalışma Grubu olarak hedefimiz annelerin çeyiz sandıklarından çıkan malzemelerin tekrar gün ışığına çıkartılması, tekrar işlenmesi, motiflerin, renklerin, kumaşların, örgü tekniklerinin hayata geçirilmesiyle ilgili bir çalışmalardı bunlar. Bu yılda çeyiz sandıklarından çıkan patikler ve çoraplardı. Konunun özünde 1930'lardan başlayan bir çalışmamızdı. Tabii 1930'ların öncesinde de gelen çalışmalarımız var ama biz tam tarihlerini bilemediğimiz için göç öncesi tarihlerden itibaren başlıyoruz. 1930'lardan 1970'lere kadar. 1930'larda pamuktan ve yünden yapılan çoraplar revaçta kaldı. Burada işlenilen motifler zaten hemen hemen hepsi kadının işi zaten. Kadının evlenmeden önce çeyiz sandığına koyduğu bütün malzemeler mutluluğu, huzuru, bereketi, nazarından korunmayı, onları temsil eden semboller ve renkler kullanılmış. Daha sonraki zamanlarda bir de şu var, yani erkek çoraplarına bu sergide şunu net söylüyoruz. Erkek çoraplarına daha fazla özen gösterilmiş, daha fazla renklendirme, daha fazla motif çalışmaları işlenmiş. Ve de en büyük özellikleri de hiç kullanılmamış erkek çorapları. Çünkü çok kıymetli, çok değerli. Günlük çoraplarda sergimizde 4-5 adet günlük çoraplar da var. Bunlar 3-4 sefer yama yapılmış. Özellikle yama tekniklerini göstermek için sergilediğimiz fotoğraflar vardı ve çoraplarımız vardı. Bunlar üzerine de tekrar yine ayrı bir çalışmamız vardı. Genelde Bulgaristan'dan daha fazla bir çalışmamız vardı. Bununla beraber yine Makedonya'dan, Yunanistan'dan gelen çorap çeşitlerimiz var. Balkan kültürünü yansıtan çoraplar ama patikler. Ama bu da tabii yine renklerde ve motiflerde farkındalık ediyor. Mesela daha fazla bir renklendirmeye geçilmiş. Klasik çorabın biraz daha dışına taşınmış. Özellikle 1942'den sonra Bulgaristan'ın rejim değiştirdikten sonra oradaki sanayileşme ve rejimin değiştirmesi, bakış açısının değiştirmesiyle 1950'lerden sonra oradaki patiklerde Türk de olmuş olsa oradaki patik ve çoraplarda farkındalık işlenmiş. Daha düz renkler olmuş. Sentetik ipe dönülmüş. Daha sık yapılmış. Bu teknikleri orada daha rahat görüyoruz. En azından bir de bizdeki o çiçek motiflemeleri veya şeyler kalkmış, hemen hemen düz renge gelmiş. Damat çoraplarında yine damat çoraplarını ve gelin patiklerinde de yine bir farkındalık olmuş. Yine düz renge dönülmüş. Ama genel şeye döndüğümüz zaman su başında, bizim çalışma alanının su başındaki tekniklerde 1970'lere kadar o çiçek motifleri, gül, karanfil, o motifler normalde devam etmiş. Az da olsa hayvan figürleri yine konulmuş. Az da olsa yine geometrik şekiller yine korunmuş. Geometrik şekillerin genel anlamı şu, nazardan korumak üzere amaçlı işlenmişler bunlar şey diye. Yine basit, yine o bereketli temsil eden kuşlardan ve o tür hayvan motifleri işlenmiş ama genelde az olmuş. Ama genel anlamı.